Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte soru cevap videosu çekeceğiz. İsterseniz zaman kaybetmeden hemen başlayalım.
Evet.
Evet, ilk olarak Fatih Cankesen demiş ki, çok güzel ve de başarılı bir kanal olur. Umarım hayırlı olsun diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sorum şu, sayfanın geleceğinde neler olacak? Bizleri ne tür videolar ve içerikler bekliyor? Bunları içeren bir anı videosu bekleriz. Evet, şu an tam da olarak onu çekiyoruz.
Evet. Ben hemen gireyim istersen söze.
Evet.
Şöyle arkadaşlar, hani şu an eğitim üzerine ağırlıklı videolar çekiyoruz ama kesinlikle böyle olmayacak. Siz bizden neler isterseniz hani böyle video çekin, şöyle video çekin veya çok alakasız videolar da olabilir bunlar veya hiç kimsenin çekmediği, şu ana kadar girişimde bulunmadığı videolar da olabilir.
Hı hı.
Biz bunun üzerinden size elimizden geldiğince videolar çekebiliriz.
Evet.
Biz daha geniş kapsamlı düşünüyoruz yani bu kanalda.
Evet, tamamıyla sizin isteğinize bağlı. Yani iki bin yirmi Y K S bittikten sonra iki bin yirmi tayfanın videoları da gelebilir.
Evet.
Daha böyle şehirsel olarak tercih anlamında videolar da gelebilir. Tamamıyla sizin isteğinize ve zevkinize bağlı bir şey.
Yani aynen.
Bize yorumlar kısmında belirtirseniz biz ona göre videolar çekebiliriz.
Evet, sadece eğitim üzerine olmayacak. Sadece bunu bilmeniz yeterli bence şu anlık.
Evet, bence de. İkinci soruya geçiyorum. Volkan Karhan demiş ki, galiba siftah benden, özellikle hoşunuza giden film ve dizi önerebilir misiniz? Buradan Volkan'a çok teşekkür ediyoruz. Her videomuzu beğeniyor ve yorum yapıyor.
Bize, evet, bize bayağı destek oluyor.
Arkamızda duruyor. Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Çok teşekkürler Volkan. Ee, hemen ben başlayayım bu soruya cevap vermek için.
Evet.
Ee, biz film ve video önerileri olarak zaten hatta biz bu eğitim işlemine giriş yapmadan önce acaba film ve video mu çeksek, film, çok pardon, film ve e, dizi mi çeksek diye hani o şekilde düşünmüştük.
Evet.
Ama hani e, bu eğitim videolarından sonra şu an güncel olarak hani böyle şeyler üzerine daha çok yoğunlaştık. Hani Eskişehir videosu çektik, sırada Isparta videosu var.
Evet.
Onun sırasında bununla alakalı peşi sıra hani ne gelir bilemeyiz. Siz bizden ne istiyor, istiyorsanız o gelecektir. Hani İstanbul olur.
Evet.
Size bunu en başından da sözünü verdik çünkü. Ama film önerisi olarak bir videomuz kesinlikle olacak. Bunu bilmenizi istiyoruz. Film ve dizi önerisi hakkında ayrı video hazırlamayı düşünüyoruz.
Evet, çünkü daha uzun süreceği için film ve dizi hakkında böyle ekstradan bir video olarak.
Yani daha kapsamlı, daha güzel videolar hazırlayacağız size.
Evet, çok güzel e, tavsiyelerimiz olacak.
Evet, çok güzel tavsiyeler vereceğiz ve kategorilere ayıracağız. Daha çok hani biraz farklı bir video yapmayı planlıyoruz kafamızda.
Evet. Evet.
O yüzden bizi takip etmeyi sakın bırakmayın. Çok güzel şeyler gelecek.
Devam edin arkadaşlar. Evet, sonraki soruya geçiyorum.
Berkan Akça demiş ki, merhabalar, üniversite tercihi yaparken nelere dikkat edilmeli eğitim açısından? Ben hemşirelik istiyorum, o yüzden sordum. Bu arada kanalda başarılar dilerim. Öncelikli olarak teşekkür ediyoruz Berkancığım. Üniversite tercihi yaparken öncelikli olarak sen ne istiyorsun, değil mi?
Evet.
Öncelikli olarak o önemli. Senin isteğin doğrultusunda e, yapacağın şeyler daha önemli. Yani annem ne der, babam ne der ya da akrabalar ne der, işte mezuna kalmalı mıyım kadar gidebilir bu sorular. Tamamıyla bu senin isteğine bağlı bir şey. Yani kimseyi dinlememeni özellikle rica ediyorum. Ee, sanırım hemşirelik istiyorsun. Onun dışında mesela kafanda başka bir meslek varsa tabii ki onu da hani tercih listene koy. İlla hemşirelik olacak diye de bir şey değil. Mesela sanırım sağlık alanı istiyorsun.
Zaten yirmi dört tane, ya zaten yirmi dört tane tercih listemiz olacak.
Evet, hemşireliğin önü açık şu anlık.
Aynen.
Ataması falan iyi. Fizyoterapi e, gibi bölümleri de düşünebilirsin. Ya da çok iyi bir, beklediğinden daha iyi bir sıralama gelirse belki istersen mühendislik falan da düşünebilirsin. Ama tamamıyla sen kendini mesela on yıl sonra, yirmi yıl sonra nerede görüyorsun?
Evet.
Bence bu çok önemli. Yani sırf gitmiş olmak için gidilmez. Hep bunu diyoruz zaten.
Senin isteklerin ve hayallerin önemli bu konuda.
Aynen öyle. Yani bunu hep diyorum. Milletin hayali değil, senin hayalin önemli. Yoksa hani gitmiş olmak için kesinlikle gitme. İnşallah hemşireliğin en güzel üniversitesini kazanırsın. Her şey gönlünce olur.
İnşallah her şey gönlünce olur.
Çok teşekkür ediyoruz desteklediğin için. Evet, diğer soruya geçiyorum arkadaşlar. Ee, bu sene tercih yapacak mısınız abi diye sormuş Nursen Çaloğlu. Arkadaşlar ben sıralamama göre belki bölümüm aynı kalmakla birlikte belki il değişikliği yapabilirim. Hani bizim bölüm daha düşük sıralamada olduğu için belki daha iyi bir ilde tercih yapabilirim. Sena, sen değiştirmeyi düşünüyor musun?
Ben değiştirmeyi düşünmüyorum. Ee, şu anda gayet memnunum ben bölümümden. Ee, zaten birinci sınıfa başlayacağım. O yüzden de çok fazla bir yorum yapamayacağım. Kesinlikle hani ben denemek amaçlı girdiğim bir sınavdı, kendimi deme-, denemek amaçlı.
Hı hı. Yani çok iyi yapsan da değişmeyeceksin.
Çok iyi yapsam da değiştirmeyeceğim. Zaten ben şu anki olduğum bölümden daha iyi bir sıralamam vardı.
Hı hı.
Ama, e, Eskişehir'de Anadolu Üniversitesi İletişim Fakültesi'nin ne kadar iyi bir, e, fakülte olduğunu bildiğim için en başta onu tercih ettim ve zaten direkt de o geldi.
Hayallerine ulaştın.
Hani ben hayallerime ulaştım. Umarım herkes benim gibi hayallerine ulaşır.
İnşallah arkadaşlar. Diğer soruya geçiyorum.
Evet.
Karınca incitmezin anlamı ne, cevaplarsanız çok sevinirim diye sormuşsunuz arkadaşlar. Karınca incitmez biliyorsunuz çok popüler oldu bu zamanda. iki bin yirmi temel yeterlilik testinde on ikinci yazım kuralı sorusuydu ve birçok kişi yanlış yaptı, biz de dahil yanlış yaptık.
Evet. Kesinlikle biz de yanlış yaptık yani.
Yani biz de yanlış yaptık. Kesinlikle amacımız dalga geçmek için değil ve daha böyle günlük hayattan bir ad seçmek istedik yani.
Evet.
Tamamıyla o yüzden öyle bir ad koyduk.
Aslında biz bu konu hakkında kendimizle dalga geçerken, aa bunu mu yapalım?
Evet. Bir anda kanalın adı oldu yani.
Yani bu sadece on saniyelik bir düşünmeydi. Kanal ismini ne yapalım ya falan.
Direkt
Yiğitcan birden dedi, karınca incitmez mi yapalım falan.
Sena da başına D ekini koydu.
Biz güldük. Ben de evet ad soyad girmemiz <laughs> gerekiyormuş.
D karınca incitmez oldu.
Ad olarak D, soyad olarak karınca incitmez yaptık ve böyle gelişti ki şu anda da bence çok güzel bir isim oldu ki böyle devam eder. Hani değiştirmeyi planlamıyoruz.
Bence de.
Çok güzel.
Yani eğitim anlamında devam etmesek bile hani film dizi önerisinde bile gayet güzel bir isim bence. Hani illa.
Bayağı genel kapsamlı bir isim oldu yani.
Evet, çok hoş. Ee, bir de günlük hayattan olan bir isim yani.
Ve söyleyince de <laughs> ve söyleyince de hani e, zaten karınca incitmezin anlamı da çok güzel bir şey olduğu için.
Ve kolay kolay unutulmayacak bir isim. Evet, anlamını da sormuşsunuz zaten.
Evet.
Anlamı neydi Sena?
Hani e, karınca incitmez çok şefkatli, merhametli insanlar için söylenen bir kelime.
Merhametli olan insanlara deniliyor. <laughs> Bizim ikimizin de kişiliğine uyduğunu düşünüyorum ben hani yapı olarak. Biz çocukluk arkadaşıyız bu arada.
Hiç umarım herkes öyle <laughs> düşünüyor.
Aynen. <laughs> Onu da sormuşsunuz. Biz Sena'yla e, küçüklüğümüzden beri tanışıyoruz. E, yollarımız burada kesişti.
Evet.
İnşallah devamı gelir diye düşünüyoruz.
İnşallah.
Ee, Çiğdem Cansu Cinel demiş ki iki bin yirmi bir tayfa hakkında video çekecek misiniz? Bu gene arkadaşlar az önceki konuyla bağlantılı, tamamıyla sizin isteklerinize göre. Mesela iki bin yirmi bir tayfa ile ilgili video çekin deseler biz elimizden geldiğince hani iki bin yirmi tayfanın yaptığı hatalardan tutun da tuttuğu kaynaklara kadar size söyleriz. Bu tamamıyla size bağlı bir şey arkadaşlar.
Ya dediğimiz gibi siz nasıl, ne tür videolar isterseniz biz de devamında onu getireceğiz.
Hı hı.
Hani bu bir yıl sonra, bu bir yıl sonra iki bin yirmi bir sayfası içinde aynı videoları çekmeyeceğiz anlamına gelmiyor.
Tamamıyla size bağlı yani.
Bunu bile yapabiliriz.
Evet, yani sürekli ders de olmaz arkadaşlar, biliyorsun hani rehberlik de olmalı, arada dizi film de olmalı, böyle manzara şeyleri de bizim kafamızda çok güzel planlar var. Siz de isterseniz mesela Artvin'in diğer yerlerine de gitmeyi düşünüyoruz. Bence çok güzel olurdu.
Evet.
Herkes açısından siz de görürsünüz ama Artvin'i. Sadece böyle fotoğrafla kalmaz inşallah. Devamı gelir diye
Çok ilgi rağbet gören bir şehirde olduğu için zaten meraklarımızı gideririz.
düşünüyorum. Aynen öyle. Evet. Ayşe İrem Pehlivan demiş ki eşit ağırlıkta sizce en iyi üniversiteleri sıralar mısınız? Boğaziçi hariç. Mesela üç bölüm için demiş. Sena, sence hukuktan, yani o üç bölüm hukuk, psikoloji ve sosyoloji için sormuş.
Üç bölüm nedir?
Sence hukukta en iyi üç bölüm ne? Daha doğrusu senceden ziyade Türkiye şartlarında mesela bir Türkiye birincisi hangi hukuku tercih etmeli? Mesela sen iyi bir derece yapsan nereye gidersin?
Hukuktan kimin, hangi eşit ağırlıkçının hayali hukuk değildi ki yani.
Evet.
Böyle bir şey var. Hukuktan tabii ki e, çok iyi bir derece yaparsam, dereceye girersem en başında ben Galatasaray Üniversitesi'ni tercih ederim. Hiç kuşkusuz İstanbul Galatasaray Üniversitesi'ne yazarım ve giderim arkadaşlar. Kesinlikle hani hiçbir Şeyiniz olmasın.
Ama çok yüksek bir sıralaması var arkadaşlar.
Onun çok yüksek.
İlk yüze girmeniz gerekiyor.
Ha,
İnşallah aranızda girecek olanlar da vardır tabii ki, onu bilemeyiz.
İnşallah yani temennimiz o.
Sonuçlar geldiği zaman güzel haberlerinizi bekliyoruz.
Onun akabinde ne gelebilir? Ee, özel üniversite olarak Koç Üniversitesi var. Arkadaşlar o da çok rağbet gören bir üniversitedir.
Hı hı.
Hani arkadaş, bir arkadaşım da var hatta okuyan.
Hı hı.
Onun dışında ne var? Ankara Üniversitesi var.
Çok popüler. En popüleri diyebiliriz.
Ankara'da e, Marmara Üniversitesi var arkadaşlar. Hani çok fazla e, söylemeyeceğim ama en ilk dört olarak bunu söyleriz.
Yani en ilk bunlar, bir de diğer üniversitelerin de hukuk fakülteleri çok iyi. Mesela on dokuz Mayıs Üniversitesi'nin, işte diğer illerin, İzmir,
Evet, Ege Üniversitesi'nde var mı?
hı hı, Ege'de de var.
Aynen, mesela Anadolu Üniversitesi'nde de var arkadaşlar. Eskişehir'i düşünüyorsanız hani biraz da şey yapabilirsiniz.
Tamamıyla sizin böyle hangi ili seçmenize bağlı olan bir şey yani.
Ya mesela
Mesela İstanbul'da altı yedi okulda, hatta belki daha fazlasında özelleri de katarsak hukuk fakültesi var. Yani tamamıyla sen hangisini istiyorsan ona göre tabii ki başarı sıralamalarında da yani göz önüne alarak bence istediğiniz yere gidebilirsiniz. İnşallah hukuk kazanacak kadar bir puan elde edersiniz.
İnşallah.
Daha iyileri olur, hiç düşünmezsiniz. Yani üniversiteler sizi çağırır, siz onlara gitmezsiniz.
Aynen. İnşallah.
İnşallah gönlümüzden bu geç.
Hatta burs falan alırsınız inşallah.
İnşallah arkadaşlar. E, hukuk alanında böyle, psikoloji anlamında da hemen hemen aynı üniversiteler var. Yani burada demiştiniz ki Boğaziçi hariç diye.
Evet.
Niye Boğaziçi hariç? E, onu da merak ettim. Yorumlar kısmına yazarsan sevinirim. Gerçekten merak ettim.
Boğaziçi yani. <laughs> Boğaziçi abi.
E, psikoloji ve sosyoloji bölümleri de daha çok hemen hemen aynı tür bölümler olduğu için, böyle insan kaynaklı bölümler olduğu için yine böyle hani baştaki üniversiteleri tercih etmek iyi olur. Ama diğer üniversiteler kötü mü anlamına geliyor? Hayır. Yine tamamıyla sen hangi bölümü okumak istiyorsan oraya gidebilirsin bence.
Ya burada sadece bölüm ve puan değil tabii ki. Hani şehir olarak da hani İstanbul'u istersin, İstanbul bir bölüm yazarsın.
Hı hı.
Ankara istiyorsundur veya hiçbirini istemiyorsun. Ben daha rahat bir yerde okumak istiyorum.
Yani
Eskişehir'de okumak istiyorum dersin. Eskişehir'e yazarsın. Bu tamamen sizin, evet, sizin nerede yaşamak istediğinize de bağlı.
tamamıyla sizin isteğinize bağlı.
Yani bunu da göz önünde bulundurur. Sonra gittiğiniz şehirde bir afallama, bir e, hayal kırıklığı yaşamayın arkadaşlar.
Evet. <laughs> Squirrel Squirrel diye biri demiş ki <laughs> gerçekten güzel bir kanala benziyor. Umarım değerlenir. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Surprise, surprise.
Ben de öptüm.
<laughs>
İnşallah değerlenir. Yani dediğimiz gibi bizim hep söylüyoruz, bütün videoda söylüyoruz ama bizim buradaki amacımız kesinlikle bir kar etmek falan değil. Sadece biz Artvin'imizi size tanıtmak ya da size tercih konusunda ya da başka konularda bir nebze olsun yardımcı olabilmek. Başka bir gayretimiz, amacımız da yok. Bunu zaten defalarca hem videoda dedik hem yorumlarda da bahsetmiştik arkadaşlar.
Kesinlikle yok. Ya böyle motive oluyoruz, güzel bir e, güzel yorumlar alıyoruz.
Hı hı.
Şahsen bu bize sadece bir moral kaynağı.
Onun dışında zaten bir amacımız olmadığı için ya ve motive oluyoruz sizin yazdığınız yorumlardan, güzel yorumlardan.
Evet, ben çok mutlu oluyorum açıkçası. Çok teşekkür ederiz.
Çok kötü yorum yazdığınızda birden demoralize bile olabiliyoruz.
Evet.
Ama hiç sıkıntı yok.
Ama tabii.
Devam ediyoruz. Kendimizi toparlıyoruz ve devam ediyoruz <laughs> arkadaşlar.
Aynen. Yani aslında e, eksikleriniz varsa bunu da belirtebilirsiniz. Kendimizi ona göre ayarlayabiliriz.
Evet.
Çünkü biz çekerken pek anlamıyoruz. Yorumlara bakarak hani keşke şunu yapsaydık, bunu yapsaydık. Yani biz de video çekerken anlamadığımız için yorumlarda yazmanız daha iyi olur diye düşünüyorum.
İlk videolarımız olduğu için sizin yorumlarınıza fazlasıyla ihtiyacımız var.
Evet. Ya da böyle manzaralı yerleri beğeniyor musunuz? Daha e, iyi yerlere gidelim mi Artvin'de?
Ne gibi yer? Evet, evet.
Çok güzel yerler var arkadaşlar. Bunları yorumlar kısmına yazarsanız elimizden geldiğince yardımcı oluruz diyeyim.
Evet.
Ve Gromas Hellscream diye bir arkadaş demiş ki merhaba, kolay gelsin. Adalet okurken açıktan psikoloji okumak istiyorum. Daha sonra da dikey geçiş sınavıyla hukuka geçme niyetim de var. Bu arada kanal mükemmel. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ee, adalet okuyup e, hukuka geçmek gerçekten çok iyi bir şey ve herkesin e, hayal edip yapamadığı bir şey. Gerçekten dikey geçiş sınavı çok kolay bir sınav değil.
Kolay bir şey değil. Aynen.
Umarım geçebilirsiniz ama ben de canı gönülden geçmenizi isterim. Yani hukuk şu anda Türkiye şartlarında en gözde beş bölümden biri diyebiliyorum yani aralarında.
Yani tabii ki.
Ve geleceğin de meslekleri arasında bence hani önü ne kadar kapanır? Tabii o da tartışılır ama.
Artık hani tıp dışında da çok fazla bir yorum yapabiliyor muyuz? Hani bilmiyorum tabii ki.
Evet, çünkü bu sene önü açık oluyor. Mesela örnek vereyim, inşaat mühendisliği de aynı. İki sene önce ben Isparta'da inşaat mühendisliğine girememiştim arkadaşlar. Bu sene dolmamış. Yani üç yüz bine girebilen herkes girebiliyor. Gerçekten bu çok şaka gibi bir durum.
Biraz da şans gibi.
Belki ilerleyen zamanlarda şu an bilgisayar mühendisliği revaçta mesela sayısalda. Belki bilgisayar bile bir iki yıla gerileyecek. Hiç kimse kesin bir şey diyemez ama tek kesin diyebileceğim şey şu: sağlığın önü kapanmıyor. Yani ama hangi anlamda sağlık?
Evet.
Tıp, diş ve eczacılık anlamında. Neden? Özel iş yeri açıp çalışabiliyorsun.
Evet.
Yani onun dışında mesela fizyoterapi de okusan, e, fizyoterapinin ataması biraz daha düştü sayısalda ama evlere gidebilirsin, e, ya da özel yerini açabilirsin ya da diş hekimliği mesela ne kadar önü kapanabilir? Bir yeri açmazsan kendi yerini açarsın, yani hastanede olmazsan.
Evet.
Bu tür mesleklere yönelmeniz daha iyi olur. Az önce dedik ya mesela hukuk okumak. Yani kendi yerini açabilirsin çok rahat bir şekilde.
Yani adalet okumuşsun, bir de üzerine e, dikey geçiş sınavıyla beraber hukuk okuyorsun, daha ne isteyesin yani çok büyük bir avantaj senin için.
Geçmeyi düşünüyorsun. Yani bence kesinlikle
Bir de adalet çok kapsamlı iki yıllık bir bölüm olduğu için daha büyük bir avantaj sağlayabilir sana.
evet, elinden geldiğince bence sınavlarına güzel hazırlanıp e, dikey geçiş sınavında çok iyi bir sonuç almaya bak. Sanırım haftaya giriyorsun dikey geçiş sınavı haftaya, yani Ağustos'ta daha doğrusu. Bu sene mi giriyorsun, seneye mi gireceksin bilmiyorum ama yine de başarılar diliyorum. İnşallah gönlüne göre olur.
E, açıktan psikoloji aynı anda bu sene çok değişik arkadaşlar. Şimdi açıktan psikoloji bölümü yeni açıldı. Yani açık öğretim psikoloji.
Hı hı.
Bunun hakkında kimse net bir şey bilmiyor. Açıklamaları e, dikkatle dinlememiz lazım. Ama psikoloji bölümünde tabii ki mesela benim de çok okumak istediğim bir bölüm, ilgi alanım bir bölüm. Şu anda sen bence hukuka geçmeye odaklan diye ben düşünüyorum. Yani psikolojidense hukuk daha garanti gibi.
Evet.
Tabii ki ilgi alanım, bunu ilerleyen senelerde de yapabileceğini düşünüyorum. Ben kendi adıma.
Ya açıktan aynen okumak için önce bir bence hukuk kısmını tamamlayabilirsin.
Sen ne düşünüyorsun? Çünkü adaletle bağlantılı ya.
Ben böyle düşünüyorum. Hı hı.
Adaletten mesela derste saydırabilirsin. Hadi diyelim ders saydıramadın. Hukuka geçmek bile bence çok iyi bir marifet. Yani herkesin yapabileceği bir şey değil. Herkes hayal kuruyor ama çok kontenjan az olduğu için herkes yapamıyor.
Herkes zaten adalete önce bu amaç doğrultusunda giriş yapıyor.
Evet.
Ama herkes başarıyor mu? Hayır. Ama sen başarırsan çok başarılı <laughs> olacağını düşünüyorum. O yüzden bu yönde devam etmeni öneririz.
İnşallah her şey gönlüne göre olur.
Aynen.
Çok teşekkür ederiz yazdığın için. Can Kurt Erdoğdu demiş ki hangi kaynakları kullandınız? Ee, sınava hazırlandık dediğimiz için herhalde böyle bir yorum yapmış. Arkadaşlar kaynak videosunu e, ayrıca çekmeyi düşünüyoruz. Çünkü e, branşlarımız farklı. Mesela Sena Sözel, ben sayısal. Bunun için ayrıca bir video çekeceğiz sizin için. O da en kısa zamanda gelecek. iki bin yirmi bir tayfasını sanırım sorduğuna göre. iki bin yirmi bir tayfa içinde videolar gelecek. Bakın siz sorduğunuz için çekeceğiz mesela.
Evet.
Normalde aklımızda yoktu. O yüzden başka sormak istediğiniz şeyler olursa mutlaka yorumlar kısmına yazın. Biz elimizden geldiğince yardımcı oluruz arkadaşlar.
Kesinlikle.
Evet, e, yorumlar bu kadar. <laughs>
Sizden gelen yorumlar bu kadar arkadaşlar.
Evet. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar ilginiz ve desteğiniz için. İnşallah daha, daha da iyi olur.
Farklı, daha başka yorumlarınız olabilir aklınıza gelen veya size daha ayrıntılı yorum yapmamızı istiyor olabilirsiniz.
Hı hı.
Artık ne istiyorsanız size kalmış bir mesele bu.
Evet. Hı hı.
Ee, yorumlar kısmına bu videonun altına yazabilirsiniz. Biz size daha ayrıntılı aynen bir şekilde yorum yapacağızdır ve her yorumunuza cevap veriyoruz arkadaşlar.
Biz bekliyoruz arkadaşlar.
Çünkü sizin desteğiniz ve yorumlarınız bizim için gerçekten çok değerli.
Evet.
O yüzden bizi izlemeyi ve bizi takip etmeyi bırakmayın.
Unutmayın arkadaşlar.
Aynen unutmayın. Sizleri gerçekten çok seviyoruz. Yiğitcan da ben. O yüzden şimdilik
Evet. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar tekrardan ilginiz ve desteğiniz için.
evet.
Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. iki bin yirmi, iki bin yirmi tayfa içinde inşallah sonuçlarınız çok güzel gelir. Çok az kaldı. üç dört gün gibi bir, e, süre kaldı.
Bunu ümit ediyoruz. Aynen.
İnşallah her şey gönlünüzdeki gibi olur. İstediğiniz üniversiteye yerleşirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.